Sen Erzurum'u gezdireyim mi salak kız?
Sana resim yapmayı öğrendin mi salak kız? Ben bilirim zaten kel kafalı.
Erzurum'un en eski çay evlerinden birinde kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bilin bakalım nereye gidiyoruz?
Hızlıca yola koyulduk. Yol üstünde bu çeşmeden su içtik. Bu çeşmenin suyu çok meşhur. Halk evine buradan çok fazla su taşıyor. Geleceğimiz noktaya vardık ve oranın meşhur ekmeğinden aldık.
Hasankale lavaşı aldık şimdi. Peynirle dürüm yapıp Rüştü'nün çay evinde kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Ekmeğin yanına tabii ki oranın meşhur olan kaşar peynirinden ve göy peynirinden aldık ve çay evine geldik. Burası Erzurum'un Pasinler ilçesindeki Hacı Rüştü'nün odun ateşinde yapılan çayın suyunda dağ suyu kullanılıyor. Bu da çayın daha lezzetli bir hale gelmesini sağlıyor. Mekanı şöyle bir gezdiğimizde Erzurum kültürünün hala devam ettiğini görüyoruz. Zamanında Teo Pehlivan'ın da takıldığı bu kahve sabah 5'te açılıyor ve dönüş yolundayız. Benim dedem küçükken tren şefiydi. Dönüşte istasyonu gördük ve beni birazcık duygulandırdı. Bu kahvaltı bana çocukluğumdaki kahvaltıları hatırlattı. Özümü ve doğal